Selam dostlar, arkadaşlar. Üçüncü günümüzü bitirecektik. Ama bitmedi. Nasıl bitmedi? Şöyle bitmedi. Hemen söyleyeceğim. Um, oturduğumuz yere geldik dostlar. Ee, denize gidecektik. Onu iptal ettik dostlar. Havuza girdik. Havuzdan sonra herkes duş oldu. Duştan sonra bir karar verdik. Arkadaşlar, gemiyle Hırvatistan'ın adalarından bir tanesine gideceğiz dostlar. İsmi de Prag. Prag'e gideceğiz. İnternetten araştırdık. Gemi varmış. Geri dönüşümüz e, gece on bir olacak. Motorlarla beraber karşıya geçip Prag'e dolaşacağız. Biraz aleme akacağız. Göreceğiz. Bakalım. Gece on bire yetişemeyecek olursak orada hemen bir otel falan araştırıp orada yatıp sabah buraya geri geleceğiz. Bakalım planlar e, uyacak mı olmayacak mı? Olacak mı olmayacak mı? Yani hep dediğim gibi kısa olduğu için dolu dolu geçiyor izinimiz. Yarın geri döneceğimiz için aslında planda böyle bir şey yoktu ama gençler abi yapalım dediler. Ben de tabii ki de kırmadım. Dedim hadi gidiyoruz. Herkes duşunu olsun, hazırlansın. Ekipman falan almadık yanımıza dostlar. Normal bir şekilde giyinip çıktık. Bakalım. Ama güzel olacağından eminim. Prag çünkü çok güzel bir ada. Yani videolardan falan araştırmıştım daha önce, biliyorum. Normal şartlarda e, geri dönüşte Kırık adasına geçecektik, dolaşacaktık. O, çünkü Kırık adasına e, e, köprüden geçebiliyorsunuz. Onu yapacaktık. Yarın yapacağız mı yapmayacağız mı bilmiyorum. Yetişir mi yetişmez mi? Bakalım bugün akşam Prag'de olacağız. Gemiyle karşıya geçeceğiz. Motorlarla beraber.
Göreceğiz nasıl olacak. Yarın da yola çıkacağımızda bir konuşma yaparız. Yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Çünkü e, hepimiz yorgunuz. Bir günümüz boş geçmedi. Motor sürmek de yoruyor. İstesek de istemesek de. Evet, böyle dostlar. Bakalım Prag nasılmış, göreceğiz. Neyse. Gemiyle karşıya geçeceğimizde gene açarım dostlar. Bu arada siz de kanala abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Destek bekliyorum. <laughs> Evet. Biraz sonra görüşmek üzere dostlar. Evet dostlar, geldik, biletimizi aldık. Karşıya geçeceğiz. Buradan gözüküyor zaten. Aa, yarım saat kırk dakikaya geri gelecekmiş. Binip geçeceğiz karşıya. Şu anda saat beş. Ee, son gemi on birde geri dönüyormuş. Bakacağız. Duruma göre olmadı. on bire gelmek istemezsek, şayet orası hoşumuza giderse şey yapacağız. Hemen bir hostel, otel bir şey bulup karşıda kalıp konaklayıp sabah erkenden ilk gemiyle karşıya geçip kendi yerimize geri döneceğiz. Ama görüntü böyle. Bayağı güzel duruyor. Aşağıdan bineceğiz. Evet. Bakalım nasıl olacak. Size iyi seyirler. Biraz sonra görüşürüz. Bir binelim de. Evet arkadaşlar. Motorları yükledik. Bayağı bir bekledik. Şimdi herhalde yukarıya gideceğiz. Hırvatistan'ın en meşhur adalarından bir tanesi zaten Pag. Zaten karşıda e, adanın ismi de Pag. Ama Pag diye bir e, şehir de varmış işte. Direkt oraya gideceğiz. Bakalım. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu karşıya geçeceğiz dostlar. İyi geçer diye düşünüyorum ama sıkıntı problem de çıkmaz. Her şeyimiz yanımızda. Bayağı büyükmüş dostlar gemi. Şu anda yükleniyor. Normal şartlarda Krk'a gidecektik ama gitmedik. Bakalım yarın yapacağız mı yapmayacağız mı? Köprüden geçiş, geçit var oraya. Bir de geri dönerken yol üstü.
Bakalım. Neyse, abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın dostlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Karşıya geçtik. Hırvatistan'ı karşıda bıraktık dostlar. İndik. Şimdi Novalya'ya doğru gidiyoruz. Novalya'dan Pag'a gideceğiz dostlar. Bakalım nasıl olacak. Size iyi seyirler. Evet, karşısı Hırvatistan. Oradan geldik. Asfaltı da güzelmiş. Buralar da güzelmiş dostlar. İyi ki gelmişiz. Virajı, asfaltı, virajlı yolları bayağı güzelmiş. Hiç doğru dürüst bakmadık, araştırmadık ama asfaltı falan iyi. Navigasyon bu sefer şeyde, e, Zeko'da arkadaşlar. Zeko'yu takip ediyoruz. Novalya'ya gideceğiz. Hoşumuza gitmezse oradan Pag'a, Pag şehrine geçeceğiz. Zaten bütün bütün adanın ismi Pag geçiyor. Ama şehri de var. Haliyle oraya gideceğiz. Bakalım.
Aha. Yolu değiştirdiğimiz için asfalt bozuldu. Ana yoldan çıktık herhalde. Neyse. Zaten performans sürüşü falan filan yok dostlar. Üstümüz gayet normal bir şekilde olduğu için ekipmansız çıktık. Umarım hoşunuza gidiyordur. Biz çok zevk alıyoruz. Çocuklar da, yani gençler de acayip zevk alıyor. Bayağı bir motor sürdük. Ee, şu anda bin, bini geçti yaptığımız kilometre. üç gün içerisinde cuma, cumartesi, pazar. Yarın pazartesi geri döneceğiz daha. Bunun geri dönüşü de var. Evet, şimdi navigasyonu yeniden ayarladık dostlar. Ne yapıyoruz? Sahile inecekmişiz. Sahil kenarında eee, çok restoran falan varmış. Yemek meselemiz var. Sahil kenarında yiyelim dedik. Madem bu kadar yaptık, onu da yapalım dedik. Konuştuk, anlaştık. Sahil kenarına bir restorana gidiyoruz dostlar. Sahilde birçok restoran varmış. Bakacağız durumlara. Ona göre hareket edeceğiz. Bakalım bir varalım da. Bu gayet güzel oldu. Ekstradan bir gezme turu oldu. Gayet de güzel oldu. Ama Hırvatistan'ın bu, bu tarafı da bayağı iyiymiş, güzelmiş. Yani bir dahaki sefere gelecek olursak belki direkt buradan bir otel falan ayarlayalım diye konuştuk hatta gençlerle. Yani neden olmasın? Hırvatistan'a geldiğimiz zaman direkt buradan bir otel tutmuş olsak aslında iyi olur. Sonuçta karşıya geçiliyor bir şekilde. Bir şekilde de dediğim gemiyle geçiliyor. Veya çok aşağıdan herhalde e, yanlış anlamadıysam tahmin üzeri e, köprüden de geçiliyor da çok aşağıda kilometre olarak, yani şimdi için zaten uygun değil de bir dahaki sefere konuşmamız işte. Herhalde geldik. Burası sahil.
Evet aynen, her taraf pizzeria, restoran. Bakalım. Çocuklar ne derse o yapıyoruz. Kırmıyoruz. Hemen bir benzetme çıkarayım her zamanki gibi. Bence ne diyelim? Antalya'nın Konyaaltı diyelim mi? Diyelim be. Bayağı bir benziyor. Bence. Manzaramız da güzel olacak bayağı bir. Güneş de batıyor yavaş yavaş. Evet dostlar. Biz bir yemeğimizi bir yere oturup yiyelim. Sonra bir daha açar mıyım bilmiyorum videoyu ama. Ya açarım herhalde ya. Bakalım. Bir konuşalım, yemeğimizi bir yiyelim. Kendimize bir gelelim. Ondan sonra duruma göre hareket edeceğiz. Bir karar versin gençler. Ondan sonra bakacağız duruma. Burası da tertemiz, gayet güzel. İyi ki gelmişiz diyelim. Neyse, abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın dostlar. Sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimal bu videoda hiçbir şey görmeyeceksiniz. Artık karanlık falan oldu. Ama gene de çekeyim dedim. Bir şeyler yedik içtik dostlar. Şimdi biraz daha zamanımız var gemiyle karşıya geçmemize. Onun için bir başka bir yere bir şeyler içmeye gidiyoruz. Biraz eğleneceğiz. Biraz gezeceğiz. Ondan sonra bugünü veya bu geceyi böyle bitireceğiz. Yarın devam edeceğiz. Yarın son günümüz. Nasıl yapacağız, ne yapacağız daha tam belli değil. Ama ve lakin geri dönüş de bayağı bir güzel olacak gibi. Bir program yapmadık geri dönüş için. Ama yani iyi olacağından eminim. Bakalım. Neyse dostlar, siz abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ben bu videoyu böyle sonlandırayım bugün için. Hırvatistan'ın üçüncü günü. Yarın videolar devam hızlı bir şekilde gelir. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Motor süren herkes kendine dikkat etsin. Sürmeyen herkes de dikkat etsin. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ben kaçar.